Nevşehir Jandarma At ve Köpek Eğitim Merkezi Komutanlığı'nda tutuşturucu maddeler üzerine on dört haftalık eğitimden geçen yangın tespit köpeği Bronz, iki bin yirmi üç yılı Ocak ayında Bursa İl Jandarma Komutanlığı'nda göreve başladı. dört yaşında olan Alman çoban köpeği cinsi Bronz, ormanlar başta olmak üzere ev ve iş yerlerindeki yangınların çıkış noktasını tespit edip şüpheli bir durumun olup olmadığını ortaya çıkararak jandarmanın işini kolaylaştırıyor. Türkiye genelinde Jandarma Genel Komutanlığı bünyesinde görev yapan dört yangın köpeğinden biri olan ve özel mamayla beslenen Bronz, İl Jandarma Komutanlığı'nda bulunan kondisyon parkurunda eğiticisi tarafından her gün altı saat eğitime tabi tutuluyor. Jandarma uzman çavuş Oğuzhan Uğur, Bronz hakkında bilgi verdi.
Bronz Alman çoban köpeği dört yaşında erkek cinsinde yangın tespit köpeğidir. Yangın tespit köpeği Bronz, Jandarma At ve Köpeği Eğitim Merkez Komutanlığı'nda tutuşturucu maddeler üzerine on dört hafta süren eğitim başarıyla tamamlayarak iki bin yirmi üç yılı Bursa İl Jandarma Komutanlığı bünyesinde göreve başladı. Yangın tespit köpeği Bronz günde bir öğün olmak üzere özel mama ile beslenmektedir. Yangın tespit köpeği Bronz, yangının çıkış noktasını bulmak amacıyla eğitilmiş olup yangın bölgesinin soğutma çalışmaları bittikten sonra görev yapmaktadır.